Tek mi gidiyorsunuz? Yengem yok mu?
Yok, yengeyle.
Yengeyle beraber Allah kabul eylesin.
Amin.
Kaç yıl beklediniz?
14.
14 yıl beklediniz.
Ama bak yaşı 85 oldu.
Maşallah.
Ya bu kadar bekletir benim adamı.
Hiç göstermiyorsunuz ama.
Diyanet İşleri Başkanlığı'nın Erzincan 1. Kafile 4. Grup din görevlisiyiz. Hacı adayları kardeşlerimizle beraber inşallah Rahman'ın misafiri olarak hacca gideceğiz. Rabbim gidecek olan kardeşlerimize hayırlısıyla gidip gelmeyi, oradaki görevleri layıkıyla yapabilmeyi ve gidemeyen kardeşlerimize de en kısa zamanda gitme kolaylıkları nasip eylesin.
Erzincan İl Müftülüğü olarak 2024 yılında hac görevini ifa edecek hacılarımızın işlemlerini tamamlamak üzere Erzincan Yıldırım Akbulut Havalimanı'ndayız. Burada çok güzel sevinçlere şahitlik ediyoruz. Yıllardır kutsal topraklara gitmek için bekleyen hacılarımız aileleriyle beraber çok güzel bir heyecan yaşıyorlar. Gönderiyorsunuz.
Anneannemle dedemi.
Anneannenizle dedeniz gidiyor.
evet.
Kaç yıldır bekliyorlardı?
Bir 13-14 yıl oldu. Evet, epeydir Oldu.
13-14 yıldır bekliyorlar.
İşte geçen sene Umre'ye nasip oldu. Bu
Her sene bu kuralları siz mi takip ediyordunuz, kendileri mi?
Biz takip ediyorduk.
Haberi kim verdi?
Ben verdim. İlk Ben baktım.
Siz verdiniz. Nasılıydı ilk duyguları?
Yani bayağı biz duyguluyduk. Hepimiz ağladık. Çok şükür dedik hani. Rabbim herkese nasip eylesin.
Güzel bir duygu değil mi?
Evet.
Süleyman aradı burayı. Bura 300 bin.
Kartı, yurt dışı çıkış harcı eksiği olan hacımız lütfen ön tarafa buyursun.
Çok çok kıymetli hacılarımız, valiz tesliminde pasaport ve vize sorulmaktadır. Onları hazır bulunduralım inşallah.
للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين.
Şeytanın yolundan uzak kalmayı cümlemize nasip ve müyesser eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbel Alemin, Hz. İsmail Aleyhisselam'ın teslimiyeti gibi.